Merhaba arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun adı e, kuvvet ve dayanıklılık geliştirme üzerine çapraz koşu oyunun adı. Şimdi başlıyoruz. Benim komutumla slalom çizerek çapraz bir şekilde buraya ilk varan ve arkaya varan kazanacak oyunu. Buyurun arkadaşlar, başlayalım. Çık. Buradan düz düz yok koşu. Merhaba arkadaşlar, şimdiki videomuz ise kuvvet geliştirici oyun. Bu videoda öğrenci şınav pozisyonu duracak. Öğretmen elinde tenis topuyla sağa ya da sola atacak. Öğrenci yerden kalkacak ve topu ikinci yere, ikinci defa yere sekmeden almaya çalışacak. İzleyelim nasıl oluyor. Çek. Başla. Başla. Ben başladığım zaman yap. Kalk. Başla. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Teşekkürler. Üç. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz kuvvet geliştirici oyunlardan. İki öğrencim karşılıklı <clears throat> sağlık topuyla squat yapacaklar. Biri squat yapıp topu karşısındakine atacak <clears throat> ve böylece oyun ilerleyecek. Başlayalım arkadaşlar. Tamamdır, yeterli. Teşekkürler.